Tarımsal ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu'nun Düzce ofisinin açılışı münasebetiyle bir aradayız. Tarımsal ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu katılım öncesi kalkınma aracının kırsal kalkınma bileşeni diye adlandırılan IPARD, Avrupa Birliği projeleri kapsamında Türkiye'de kırsal kalkınma adına önemli proje destekleri veren bir bileşen. Şu ana kadar IPARD 1, IPARD 2 uygulandı. Şu ana kadar 42 vilayetimizde uygulanıyor idi. IPARD 3 kapsamında 81 vilayete bu proje destekleri bundan sonra hizmet edecek. Bu noktada Avrupa Birliği'ne uygun kırsal kalkınma konusunda doğru projeyi yapmak projeden ilimiz adına daha fazla faydalanma imkanı sunacaktır. Katılım öncesi kalkınma aracının kırsal kalkınma bileşeni olan IPARD kapsamında Düzce'de ne tür projeler yapabiliriz? Bu önemli. Kırsal kalkınma adına hayvancılık projeleri, büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı yatırımlarına destek verilebilmekte. Yine kırmızı et, beyaz et, balıkçılık, meyve sebze, soğuk hava depoları gibi işleme tesisi yatırımlarına destek verilebilmekte. Çiftlik faaliyetlerinin çeşitlendirilmesi ve iş geliştirme konusunda arkadaşlarımız bu konuda istekli olan, proje sunmak isteyen insanlar destekler alabilecektir. Projelerin hazırlanmasında genç müteşebbisler ve kadınlar bir noktada daha avantajlı gibi. Çünkü pozitif ayrımcılık burada uygulanmakta. Türkiye genelinde 18. ofisi açıyoruz. Düzce'mize, ilimize, burada proje sunup kırsal anlamda yatırım yapma düşüncesi olan müteşebbislerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Açmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.